Merhaba sevgili öğrenciler. Yüzdeler konumuzun son videosundayız. Problem 13. Bakalım hep birlikte. 12.000 TL yıllık %8 faizle bankaya yatırılıyor. Peki bu verilen %8 ne? Faiz oranı. Ben faiz miktarını bulmak istiyorum. Yıllık faiz miktarını bulmak istiyorum. Peki bunu nasıl bulurum? 12.000 TL'nin %8'ini bularak. Peki ben bir sayının yüzdesini nasıl hesaplıyordum? O sayıyla yüzdesini çarparak. O sayıyla yüzdesini nasıl çarpacağım? Yüzdeyi kesre çevirerek. %8, %8, 8 bölü 100. Sayımla yüzdesini çarptım. 12.000 çarpı 8 bölü 100. Peki paydadaki 2 sıfırla 12.000'in 2 sıfırı gitti. Geriye ne kaldı? 120 çarpı 8. 1'e bölmemiz bize aynı sonucu verecektir. 12 ile 8'i çarptım 96. 12'nin yanında bir sıfır daha vardı. Onu da ekledim. 960 TL. Bu yıllık %8 faizle dendiği için benim bir yıllık faiz miktarım. Soruya devam edelim. Buna göre 2 yıl sonunda yatırılan para faiziyle birlikte toplam kaç TL olur? Şimdi ben bir yıllık faiz miktarını bulmuştum. 2 yıllık faiz miktarını bulmak için ne yaparım? 1 yılda 960 TL getiriyorsa 2 yılda 2 çarpı 960 1920 TL getirir. Bu 2 yıllık faiz miktarım. Bana ne soruyor? 2 yıllık faiz miktarını sormuyor. Para faiziyle birlikte toplam kaç TL olur diyor. Para başlangıçta 12.000 TL idi. 12.000 ile faiz miktarını toplarsam 2 yıllık 1920'yi topladım. 13.920 TL. Yani faiziyle birlikte param toplam 2 yıl sonunda 13.920 TL etti. Bakın ben problemi nasıl çözdüm? Birinci cümleyi okudum. İkinci cümleye geçmeden birinci cümlede anladığımı yazdım, çözdüm. Sonra cümleye devam ettim. Eğer siz de problemleri benim gibi çözerseniz, yani adım adım giderseniz süre kazanırsınız. Ama siz problemi şiir gibi başından soru işaretine kadar hızlı bir şekilde okursanız başta verileni, ortada verileni unutursunuz. Hele ki problem uzunsa daha da zor olur. O yüzden eğer adım adım gider, verilenleri anladığınızı yazarsanız sorunun başını, ortasını unutmazsınız. Ama diğer şekilde yaparsanız Unutup soruyu en baştan okumak zorunda kalırsınız. Bu da size süre kaybettirir. Süreyle gireceğiniz sınavlarda zaman kazanmak istiyorsanız problemleri bu şekilde çözmenizi tavsiye ediyorum. Geldik problem 14, son problemimiz. Bir miktar para yıllık %24 faiz oranı ile 3 ayda 1500 TL faiz getiriyor. Bu 1500 TL faiz miktarı TL cinsinden verildi. Faiz miktarı. Faiz oranı ise %24 ve bu faiz oranı yıllık 1500 TL 3 aydaki faiz miktarı. Şimdi çocuklar 3 ayda 1500 TL faiz miktarım elde edildiyse bir yılda ne olur? Neden bir yılda arıyorum? Faiz oranı yıllık verildiği için. Peki bir yılda kaç ay var? 12 ay. 3'ün kaç katı? 4 katı. 3 ayda 1500 TL getiriyorsa 4 katı 6000 TL olur. 12 ayda yani bir yılda 6000 TL getirir. Bu benim faiz miktarım. Peki yıllık %24'tü faiz oranı. %24'ü 6000 TL oluyor o zaman. Soruya devam edelim. Buna göre bankaya yatırılan para kaç TL'dir diyor. Bankaya yatırılan para başlangıçtaki parayı soruyor. Sayılar benim için başlangıçta her zaman neydi? %100'dü. Peki %24'ü 6000 TL demiştim az önce. Yıllık %24 faiz oranı verildiği için, bu da yıllık faiz miktarı olduğu için %24'ü 6000 TL ise tamamını başlangıçtakini arıyorum. %100'ü X TL'dir diyorum. Bankaya yatırılan paranın kaç TL olduğunu soruyor. Bankaya yatırılan paranın başlangıçta %100 olduğunu biliyorum. Bunun kaç TL olduğunu bulmak için de X TL yazıyorum. Orantıyı kurdum. Orantıyı nasıl çözüyordum? İçler dışlar çarpımı yaparak çözüyordum. İçler dışlar çarpımı yaparsam 24 çarpı x 100 çarpı 6000 eşittir diyeceğim. Ne yapıyorum? Çaprazındakiyle çarpıyorum. Çarptıklarımı birbirine eşitliyorum. Peki çözelim şimdi. X'i ben 24 çarpıdan kurtarmak istiyorum. Nasıl kurtarırım? Sadeleştirme yaparken şuna dikkat ediyordum. 24 ile eşitliğin diğer tarafında hangi sayı sadeleşir ona bakıyorum. Eğer 6 bu tarafta olsaydı 6 ile 24'ü yan yanayken sadeleştiremezsiniz. Çünkü yan yana olan sayılar çarpım durumundadır. Sadeleştirme sayıyı küçülten bir şeydir. Yani bunun için sayılar bölüm durumunda olması lazım. Ya biri eşitliğin bir tarafında, biri diğer tarafında ya da biri payda, diğeri paydada olacak.
Şimdi 24'ün içinde 6 kaç defa? 4 defa. Bakın x hala yalnız değil. 4 var yanında. Peki 100'ün içinde 4 kaç defa? 25 defa. İkisini sadeleştirebilirim. Neden? Bir eşitliğin bir tarafında, biri diğer tarafında. 25. Peki 25'in yanına kaç sıfır gelecek? 3 sıfır. Biz zaten sayıları okurken sondan gelip 3 sayıda bir nokta koyuyorduk. İlk noktayı 1000 diye okuyordum. 25.000 TL. Yani benim başlangıçta bankaya yatırılan param 25.000 TL'ymiş. Yıllık %24 faiz oranıyla bir yılda ne kadar faiz elde etmişim? 6.000 TL. Eğer şunu sorsaydı bana, bankaya yatırılan parayı değil de para faiziyle birlikte toplam kaç TL olmuştur diye sorsaydı, ben yine başlangıçtaki parayı bilmediğim için bunu bulmak zorundaydım. Faizi kaç buldum yıllık? Faiz miktarını 6.000 TL. 25 artı 6.000 TL ne eder? 31.000 TL. Yani eğer bana faiziyle birlikte paramız toplam kaç TL olmuştur diye sorulsaydı cevabım 31.000 TL'ydi. Yüzdeler konusunun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.